Merhaba arkadaşlar. Bugün yine dairesel bir parça çizimi yapacağız. Başlangıç düzeyinde bir alıştırma olacak. Çizime başlamak için ön düzleme bir çizim açıyorum. Daha sonrasında bir merkez çizgisi alıp şu orta noktadan dikey olacak şekilde bir bırakıyorum. Daha sonrasında çizmek istediğim yapının, e, kabaca bir oluşmasını istediğim yapının skecini yapıyorum. Şu şekilde gelip şöyle ölçülendirerek gidelim. Şurası seksen milimetre, şurası yirmi beş milimetre, şu bölge altmış milimetre. Bu bölgenin çapı da yüz elli milimetre. Daha sonrasında yay komutumu alıyorum. Ee, şu şekilde olacak şekilde bir yay bırakıyorum. Ee, yayımın radyusu kırk beş. Şu noktanın orijine olan uzaklığı yetmiş beş. Ee, daha sonrasında yerden yüksekliği de elli olacak şekilde yayımı tam tanımlı yapıyorum. Daha sonrasında tekrar line komutunu alıp yukarı doğru çıkıyorum. Bu yüksekliğimin de yüz elli olmasını istiyorum. Daha sonrasında tekrar içeri doğru gittiğimde şuradaki uzaklık yirmi beş milimetre olarak tanımlıyorum. Yani dış yüz elli, iç yüz çap olmuş olacak. Şuradan aşağı inip şu şekilde geliyorum. Daha sonrasında şuna bir uzaklık tanımlayacağım. yirmi milimetre. Şu bölgede de bir çap tanımlayacağım. İç çapını tam tanımlayalım. O da otuz yedi buçuk, yani yetmiş beş milimetre olacaktır. Daha sonrasında şu alt bölgede bir daire çizmem gerekiyor. Yine bir yay tanımlayacağım. Şöyle aldım. Önce bunun merkeze olan uzaklığını tanımlıyorum. otuz sekiz nokta yedi milimetre. Daha sonrasında bu yayımın çapı yüz altmış milimetre. Gördüğünüz gibi şurada bir çakışma oldu. Sonra şuradan bir line alıp şöyle indiriyorum ve objeleri buda komutuyla şu bölgeyi budayarak kapalı bir kontura burayı çevirmiş oluyorum. Yine biz şu bölgeye bir seksen tanımlasak oluyor mu? yüz altmış varmış zaten, tamam, şuradaki.
Bakıyorum başka eklemem gereken bir şey var mı? Yok gibi. Unsurlar bölümünden döndürerek katı oluşturma diyorum. İnce unsurdaki tiki kaldırıyorum. Şu şekilde bir yapı oluşturuyorum. Daha sonrasında bunu şu bölgeden tutup bir çizim açıyorum. Üstten bakıyorum ve şu yüz elli çaptaki çizgiyi objeleri dönüştürden dönüştürüyorum. Şuradan şu şekilde bir gelecek şekilde line çektim. Bir de bunu karşıya aynalayalım. Objeleri aynala, etrafında aynala, okey. Şu ön tarafta bir, e, yay olması gerekiyor ya da radius diyelim. Bu radiusun değeri de yirmi beş. yirmi beş milimetre olacak şekilde tanımladım. Şurada ufak bir boşluk var ama o çok problem olmayacaktır. İstersek şunu uzaklık tanımlayabiliyor muyuz? yüz on beş yapalım. Tamam. Bu şekilde bunu da almış olduk. Daha sonrasında tekrar bir çizgi çekip aynalama yapmak için şu, şu ve şu çizgiyi aynalamak istiyorum. Neyin etrafında? Senin etrafında. Şöyle bir yapı çizdim. İstersen bunu budayarak da kesebilirim. Ben şu dış tarafını kesmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bir dikdörtgen çizeceğim şöyle. Böylece seçili kontürleri kesmemi sağlayacak. Hangi kontürleri kesmek istediğimi soruyor. Şunu kessin, burayı kessin ve şurayı kessin. Benim yapım, e, tam olarak çıksın. Tabii bunu tümünden ya da tümünden her ikisinden olarak değiştiriyorum. Bu şekilde oldu. Şuradan ön düzleme tekrar bir çizim açıyorum. Az önce bir daire çizmiştik hatırlarsınız. Şuradan otuz sekiz milimetre kadar aşağıdaydı. Onu bir tekrar çizmem gerekiyor bu şey için. Akıllı ölçülendirmeden tekrar otuz sekiz nokta yedi milimetre olarak veriyorum ve yüz altmış çapı tanımlıyorum. Unsurlar kısmından gelip yani dairesel değil de tek yön kesmek istediğimiz için şu an tümünden her ikisinden diyerek şöyle bir tanımlama yapmış oluyoruz. Ee, daha sonrasında şurası bir küçük göründü gibi geldi bana. Orayı bir düzenleyelim. Şuradan çizime tekrar giriyorum. Ee, dik bakalım. Küçük görünmesinin sebebi bakıyorum. Şuraları kesmemiş olmamız, yani unsur düzenlememiz gerekiyor. Ee, daha sonrasında şuraya gelelim. Şu bölgeyle şu bölgeyi de kes diyelim. Tamam. Şimdi istediğimiz gibi oldu. Son olarak da şuraya bir çizim açıyorum. Şuradan yirmi beş çapta bir Delik açacağım. Şunu ve şu y'yi seçip eş merkezde diyorum. Karşı tarafa da aynalayalım. Bunu yine dikey ve yardımcı olarak belirleyelim. Objeleri aynala diyorum. Neyin etrafında? S'nin etrafında. Unsurlar ekstrüzyon ile keselim. Yine tümünden her ikisinden diyerek keselim. Ve malzememiz bu şekilde olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.